Gülyalı'nın Turnasuyu Mahallesi'nde üniversitenin yakınında bulunan alana yapılan parkta Ceren Özdemir'in adı yaşatılacak. Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe emeği geçenlere teşekkür etti. 3 Aralık'ta evinin önünde vahşice katledilen üniversite öğrencisi Ceren Özdemir'in adı memleketinde yaşatılacak. Turnasuyu Mahallesi'nde inşa edilen parka Ceren Özdemir'in adı verildi. Parkta ışıklandırma, sulama sistemi, çocuk oyun alanı, spor ve dinlenme alanları yer alıyor. Parkta incelemelerde bulunan Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe çocuklarla sohbet etti. Ulaş Tepe, Ceren Özdemir'in adını yaşatmak üzere çocuk parkı yapıldığını söyleyerek emeği geçenlere teşekkür etti.
Evet, hepimizi çok derinden yaralayan ve üzen, her hatırladığımızda da kendisini rahmetle andığımız Ceren Özdemir kardeşimizin adını yaşatmak üzere 2000 metrekarelik bir alanda bir çocuk parkı gerçekleştirdik. Burayı İstanbul Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapıldı. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Genel Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Ordu Milletvekilimiz Sayın Seyit Torun'a da çok teşekkür ediyoruz bu vesileyle. Burada 2000 metrekarelik alanda tamamıyla ışıklandırmasıyla, sulama sistemleriyle, çocuk oyun gruplarıyla, dinlenme alanlarıyla ve spor aletleriyle beraber güzel bir park kazandırdık buraya. Özellikle bu bölgenin de bir ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacı karşılamış olduk.
Başkan Tepe ilerleyen zamanlarda çocuklara özgü hizmetlere devam edeceklerini söyledi.
Ceren kardeşimizin adını burada yaşatacağız. Yine bölgemizle ilgili olarak da aslında etrafta da belli sıkıntılarımız vardı. Kanalizasyonla, suyla ilgili ve yolla ilgili. Onu da Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler çok ivedi bir şekilde gerçekleştirdiler. Yani burada hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem Ordu Büyükşehir Belediyesi hem de Gülyalı Belediyesi olarak üçlü olarak aslında güçlü bir çalışma yaptık. Temel derdimiz tabii sokaklarından mutlu çocuk seslerinin yükseldiği bir Gülyalı. Bunu hep beraber inşa ediyoruz. Tabii bizim temel derdimiz daha fazla çocuk parklarını yaparak özellikle çocukların eğlenme döneminde eğlenme hakkını, çocuk olma hakkını onlara vermek istiyoruz. Burada da bu vesileyle Ceren kardeşimizin adını bu bölgede yaşatacağız. Bütün bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Yeni bir parkı da aslında Gülyalı'nın merkezinde de burası Turnasuyu mahallemizde yaptık. Yeni bir parkı da hem Ürünbey ve Yeniköy mahallemizin tam birleştiği noktada yeni bir park daha yapıyoruz. İlerleyen dönemlerde de yine çocuk parklarını, çocuklara özgü hizmetlerimize devam edeceğiz.